Başlattım lan kaydı.
Ve kendisi Peşmerge'den olarak bilinen Vahap Toprakkaya.
Son sayı.
Caddede kızlar
Eren gel halay.
yok. Kaldık biz bekar.
Ya.
Annen
Müziği ver, müziği ver.
Demi. Anne.
Müziği halay çekeceğiz hadi.
evde mi? Annen evdeyiz.
Daha açık vermeyin.
Gidelim.
Düşman görüldü.
Kanka atla kal.
Tamam, ışınlanıyorum önüne kuracağım seni.
Kanka ne yap?
Yukarı.
Spike yerleştirildi.
Oğlum ben buraya var ya bir duvar çekmişim.
Uy!
Baba hemen görmeden ateş ettim, gördüm onu.
Duvar. Oğlum manyak oldun ha.
Ağzını sıçayım, nasıl yerde ya? Aa o.
Göster kendini reis. Gösterme öyle ama öyle olmaz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Erkek kırla çiğ. Erkek kır.
Saldıranlar kazandı.
Ya bu kadar eğlenceli bir maç olamaz.
Dar postan gömlek, bizde para yok. Kaldık biz bekar. Şimdi annen evde mi?
Anne.
Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim.
Aga besleyin sanki. Dur.
Dar postan gömlek, hep karizmalar. Bizde para yok. Kaldık biz bekar. Şimdi.
Eren kaydı aç.
Anne.
Eren kaydı aç çabuk.
Açtım açtım açıktı.
<laughs>
Dur. Uf.